Değerli Eskişehirliler, bu soğuk havada burayı doldurdunuz. Ne için doldurduk burayı? Cumhuriyet için doldurduk. Atatürk'ün ilkeleri için doldurduk. Üniter devletimiz için doldurduk. Ülkemizin parçalanmaması, bölünmemesi için doldurduk. Mehmetçik katiline af yok diye doldurduk. Ümit Özdağ özgürlük diye doldurduk. Haykırmak için buradayız. Size Silivri'den, Genel Başkanımdan, o haksız hukuksuz şekilde tutuklanan Genel Başkanım Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ'dan selamlar getirdim. Hepinizi yanaklarından öpüyor. Buradan da ona selamlarınızı götürüyorum. Selam olsun, selam olsun, selam olsun Genel Başkanım diyorum. Sevgili Eskişehirliler, şöyle eski günlere bir gidelim. İnsanların birbirleriyle samimi bir şekilde, sevgiyle, saygıyla o kaynaştığı günlere bir gidelim. Huzurlu, güvenli, insanların kutuplaştırılmadığı o günlere bir gidelim. Orada o huzurlu günlerde bizim yüreğimizi ayağa kaldıran, yurt dışında başarıdan başarıya koşturan bir Eskişehirspor vardı. O Eskişehirspor inşallah bir gün tekrar Süper Lig'de olacak ve yine yüreğimizi kaldırmaya, göğsümüzü kabartmaya, onlarla gururlu durmaya devam edeceğiz. Kırmızı şimşekler onlar, kırmızı şimşekler. Ama geçtiğimiz hafta içerisinde iki tane kaybımız oldu. Çok önemli kaybımız. Birisi bizim de çocukluğumuzdan, gençliğimizden bildiğimiz Fethi Hoca, Eskişehir, Eskişehirspor'un efsane bir ismiydi. İkincisi de kendisini Eskişehir'e adamış Amigo Orhan. İkisi de nur içinde yatsınlar. Eskişehir'e ve ailelerine sabır istiyorum, sabır. Değerli Eskişehirliler, biliyorsunuz mitinglerimiz yapıldı. Bu altıncısı. Bundan beş hafta kadar önce Genel Başkanım Antalya'da il başkanları toplantısında bir başka siyasi parti başkanına, Bir cevap verdi. Fakat bu siyasi partinin başkanının bir başka makamı daha var. Cumhurbaşkanlığı. Ama işine geldiği zaman Cumhurbaşkanlığı, işine geldiği zaman siyasi parti başkanlığını kullandığı için siyasi başkan, parti başkanı olarak ona bir cevap verdi. Eğer bunda bir suç varsa bunun suçun tespit edilebileceği yer Antalya olduğu için oraya da Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın müdahale olması gerekirdi. Olmadı. Ankara'ya geldi genel başkanım. Ankara'da bir restoranda bir anda etrafı polisler tuttu ve genel başkanımızı aldılar. Kaçma şüphesiyle ve delilleri karartma şüphesiyle İstanbul'a götürdüler. Bakınız, Türkiye'de herkes kaçar. Herkes bu ülkeyi terk eder. Ama kendisini bu ülkeye adamış bir kişi var ki o da Ümit Özdağ'dır ve gitmez, kalır, sonuna kadar da burada hayatını götürür. Ama bunu anlamayan insanlar genel başkanımızı yüz seksen yüz doksan kilometre süratle İstanbul'a götürdüler. O gece Vatan Caddesi'ndeki emniyette sabaha kadar böyle bir bankın üzerinde uzandı. Ertesi sabah savcılıkta ifade vermesi gerekirken öğleden sonraya kadar beklettiler. Sebep? Çünkü altını dolduracak hiçbir şekilde bir suç yoktu. Yani Cumhurbaşkanlığı hakaret denilecek bir suç yoktu. Ne yapıldı bu sefer? Kayseri'ye sekiz ay öncesine gidildi. sekiz ay öncesinde iki tane sığınmacı ailenin birbirleriyle arasındaki bir çocuk istismarından olan patlayan olaylara Kayseri halkı da eklenince olaylar bir anda büyüdü. O akşam hemen acil olarak biz iki genel başkan yardımcımızı Kayseri'ye gönderdik. Güvenlik güçleriyle beraber çalıştılar. Ve bin altmış beş kişi gözaltına alındı. Bir tane Zafer Partili yok. Dünya kadar tweetler atıldı. Hocamın özellikle o akşam attığı tweetlerde arkadaşlar provokasyonlara gelmeyin. Provokasyonlara gelmeyin. Herkes evinde kalsın. Güvenlik güçlerine kendinizi bırakın dediler. Ama bütün bunlara rağmen hayır, siz insanlığı kin ve nefrete de teşvik ediyorsunuz diye hocamı o tweetleri olmasına rağmen gözaltındayken tutukladılar.
Arkadaşlar, bunun adı düşman ceza hukukudur. Düşman ceza hukuku dediğiniz zaman İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası'nın Fransızlara ve Polonyalılara uyguladığını, daha sonra Amerikalıların savaştan sonra Nazi Almanyası'na uyguladığını, bin dokuz yüz altmışlı yılların başında da Amerika'da siyahlar beyazlar arasında beyazların siyahlara uyguladığı bu politika bugün Sayın Genel Başkanıma uygulanmaktadır. Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi diyor ki, savcılar ve hakimler, siz kanunlar çerçevesinde vicdanınızı da koyarak suçları cezalandırırsınız ya da affedersiniz diyorlar. Ama bakınız, bu ceza kanunu, bu düşman ceza kanunu bugün benim Sayın Genel Başkanıma öyle bir uygulanıyor ki Abdullah Öcalan denen namussuz adam voleybolunun oynarken benim genel başkanım haksız ve hukuksuz bir şekilde Silivri'de tutuluyor. Terörle müzakere olmaz diyoruz. Terörle mücadele olur. Birinci açılım süreci yapıldı arkadaşlar. yedi yüz doksan dört tane yedi yüz doksan dört tane şehidimiz var. Binlerce yaralı. Barış, barış, barış dediler. Akil adamlar dediler. Türkiye'yi dolaştılar. yüz doksan dört tane canımıza, yüz doksan dört ocağın, bunların annesi babasıyla derseniz binlerce ocağın sönmesine sebep oldular. kırk bin şehit verdik. kırk bin şehit, on binlerce, on binlerce gazi, askerimiz, polisimiz, özel harekatımız. Ve şimdi diyorlar ki Abdullah Öcalan meclise gelsin, konuşsun. Yok öyle yağma. Yok öyle yağma. Arkadaşlar, bu arada DEM Parti'den bir de hocamıza karşı bir suç duyurusu var. Neymiş efendim? Ermenilerle ilgili bağlantı kurmuş yönetiminde. Bu ülke Asala'yı unutmasın, Asala'yı. Benim yurt dışındaki diplomatlarımı, şehit edilen diplomatlarımı unutmasın kimse.
Büyük Orta Doğu Projesi diye bir proje var. Maalesef o zaman başbakandı zannediyorum Sayın Cumhurbaşkanımız, ben bu projenin eş başkanıyım dedi. Arkadaşlar, Irak'ın kuzeyinde Saddam devrildikten sonra bir Kürt hükümeti kuruldu. Aynı şekilde Suriye'nin kuzeyinde de bu iş oldu. Şimdi kaşındırılarak İran'ın güneybatısı yapılıyor. Bizde de Güneydoğumuzda sanki burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları değilmiş gibi, sanki bu DEM Partili milletvekiller, bu Hüdaparlı milletvekiller mecliste bu vatanın bölünmez bütünlüğü için yemin etmemişler gibi, sanki Ulu Önder gibi bir üstad için yemin etmemişler gibi utanmadan bu memleketi bölmek ve parçalamak için durup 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 adım atıyorlar. Onlara, bu yüz verenlere yazıklar olsun. Apo'nun posterlerini asıyorlar. Bir şey yok. Biz diyoruz ki Ümit Özdağ özgürlük, gelin bakalım ifade verin. Yok böyle yağma. Yok böyle yağma. Bir P K K'istan kurulmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Asla müsaade etmeyeceğiz. Bakınız, bir DEM Partili milletvekili diyor ki eğer barış olmazsa burası Gazze'ye döner. Bir başkası da diyor ki Şeyh Saidlerden devlet özür dilesin. Vatan haininden, idam edilmiş bir vatan haininden devlet özür dilemez, diletmeyiz, diletmeyeceğiz de hiçbir zaman. Türkiye'de Kürt sorunu var diyorlar. Sevgili arkadaşlarım, Türkiye'de Kürt sorunu yok. Şu anda hatta Türk sorunu var. Ne mutlu Türk'üm diyene tuhaf tuhaf bakmaya başladılar. Burası Türktür, Türk kalacaktır. Bunu kimse unutmasın. iki bin yirmi üç yılında Devlet Bahçeli Türkiye'de çok şey olacak ama inşallah Türkiye'ye bir şey olmaz dedi. Ve İmralı'yla görüşmeler başladı. DEM Parti ile görüşmeler başladı. Bakınız, Türkiye'de Kürdistan kurulmuş da bizim haberimiz yokmuş. Ankara'nın saadeti Diyarbakır'ın huzurundan geçermiş. Kardeşim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yirmi bir numaralı plakası Diyarbakır'dır ve sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları içerisinde bunu yaşıyorsun. Hangi Kürt vatandaşın bugün Cumhurbaşkanı olmadı, meclis başkanı olmadı, kuvvet komutanı olmadı, otel sahibi olmadı, bir takım müteahhit firmaların sahibi olmadı da sen Kürtlerde eşitsizlik var diyorsun. Utanmıyor musun be kardeşim? Utanmıyor musun sen? Diyorlar ki silahları gömeceğiz. E silahları göm. Ondan sonra iki ay sonra silahları çıkart. Yine bize birinci açılım sürecinde yaşattıklarını yaşat. Yok böyle yağma. Yok böyle yağma. Bunların hiçbirisine müsaade etmeyeceğiz. Eğer silahını bırakacaksan bırak gömmeyi kardeşim. Gel bak, burada etrafımızda bir sürü bizim emniyet mensubu arkadaşım var. Ver onlara silahlarını, teslim et. Git mahkemelerde önce yargılan, suçunu çek cezasını, ondan sonra barış istiyorsan barışı yapalım. Gelelim Suriye ile olan ilişkilere. Sevgili arkadaşlarım, Golani denen adam zamanında kırmızı bültenden aranan bir adam. Ama biz devlet protokolüyle ağırladık. Uçaklarımızı gönderdik, buraya getirdik. Ertesi gün nereye gitti biliyor musunuz? Bizim Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tanımayan, Kıbrıs'a hakim olmaya çalışan Güney Kıbrıs Rum kesimine gitti. Utanmadan onlarla da el sıkışarak fotoğraf çektirdi. Bu adam şu anda benim Suriye'ye ihracat yapmak isteyen vatandaşıma yüzde beş yüz vergi koydu. Geçen hafta içinde de eğer bir şekilde, Allah göstermesin gitmem ama eğer bir şekilde turist olarak ya da bir iş için Suriye'ye gitmek istiyorsanız yüz elli dolar üç aylığına vize parası koydu. Vize parası bu utanmaz.
Ama ne oldu? Bizim bazı böyle ağzından salyalar akan arkadaşlarımız Halep seksen iki, Şam seksen üç dediler. Halbuki Ulu Önder bir şey diyordu. Yurtta sulh, cihanda sulh. Benim Türk, Kürt, Arap kardeşliğine ihtiyacım yok kardeşim. Ben kendi sınırlarım içerisinde gayet güzel yaşıyorum, yaşamaya da devam edeceğim. Türkiye'de yedi milyon sığınmacı var Suriye'den. Toplam on üç milyon. Bu yedi milyon sığınmacıdan gidecekler dediler. yetmiş bin gitmiş şu ana kadar. Yüzde bir bile değil. Ama dönenlerden kimse bahsetmiyor. Gider mi kardeşim? Şurada iki tane dükkan var. Bir tanesi benim vatandaşımın, birisi Suriyelinin. Buradan her türlü sigorta istiyorsun, vergi istiyorsun. Oradan hiçbir şey istemiyorsun. Bu adam gider mi? Gitmez kardeşim, gitmez. Ama hepsi, hepsi kendi ülkelerine dönecekler. Misafirlik bitti artık Türkiye'de. Yeter sırtımızdaki bu yük. Yeter sırtımızdaki bu yük. Teğmenlerimizi çok disiplinli bir yemin töreninden sonra, aileleri bile gittikten sonra, yıllardır bütün komutanların yaptığı gibi bir otuz Ağustos yemini ettiler. Mustafa Kemal'in askeriyiz diye bağırdılar. Neymiş efendim? Ertesi gün o yeminle ilgili olarak gerek meclis başkanı gerek A K P sözcüsü çok normaldir dendi. Ama nasıl provokatörler devreye girdiyse beş gün sonra İmam Hatiplerin Derneği'nde siz kime kılıç kaldırıyorsunuz dedi Cumhurbaşkanı. Sayın Cumhurbaşkanım, bu çocuklar vatan için, gazi olmak için, şehit olmak için, Cumhuriyet ilkelerini korumak için, Ulu Önder için Mustafa Kemal'in askeriyiz dediler. Bir bağırın buradan da bütün Türkiye duysun, Mustafa Kemal'in askeriyiz nasıl deniyormuş. İnşallah bir gün iktidar olalım. Bu ellerinden alınan hakları fazlasıyla geri vererek bu vatan evlatlarını tekrar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içinde göreceğiz o pırıl pırıl çocukları.
Biz hiçbir zaman ne istediler de verdiler demedik. Biz hiçbir zaman yüreğimiz olan kozmik büroya kimseyi sokmadık. Paralel devlet oluşmasına sebep olmadık. Davetler etmedik. FETÖ'yü istemedik. Kamu kuruluşlarının önünden T C harflerini biz sökmedik. Gençlerimize giderlerse gitsinler demedik. Ama ne dedik? Türk milleti bölünmez bütünlüğüyle ilelebet payidar kalacaktır dedik. Refah dedik. Güvenlik dedik. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası dedik. Üniter devlet dedik. Kuvayi Milliye ruhu dedik. Türk Silahlı Kuvvetleri bizim içimizdir, kalbimizdir, yüreğimizdir dedik. Suç mudur bu? Suç mudur da benim genel başkanımı alıp Abdullah Öcalan'a rehin olarak Silivri'de tutuklu tutuyorsunuz? Yazıklar olsun size be! Yazıklar olsun size! Arkadaşlarım, sokağa çıkıyorsunuz, kimsenin yüzü gülmüyor. Ya kutuplaştırıldı gülmüyor ya da ekonomiden artık açlık, yoksulluk sınırını geçtik. Ölüm sınırında oldukları için artık kimsenin yüzü gülmüyor. Öğrenciler okul harçlarını yatıramıyor. Günde bir öğünden gününü götürüyor. Emekliler kan ağlıyor. Asgari ücretler kan ağlıyor. Bugün dört kişilik bir aile sadece iki bin beş yüz lira ekmek parası ödüyor bir ay. Bunun kirası, elektriği, suyu, dünya kadar faturası. İnanır mısınız? Bundan iki hafta önce altmış liralık kıymayı gözümün önünde aldı birisi. altmış liralık kıymayı arkadaşlar. altmış liralık kıymayı. Bundan da bir hafta idare edeceğim dedi. Evet, evet. İşte bunları söyledik diye, bunları söylüyoruz diye, bunların hepsini derleyip toplayıp ortaya koyuyoruz. Vatandaşımızı uyandırıyoruz diye Sayın Genel Başkanımı orada tutuyorlar. Bizi susturamazsınız arkadaş. Susturamazsınız. Ümit Özdağ içeride olsa bile hepimiz birer Ümit Özdağ'ıyız. Bunu unutmayın. Şunu unutmasınlar. Ümit Özdağ'ı bir süre alabilirler. Biraz bizden uzaklaştırabilirler. Ama Ümit Özdağ bir kahramandır. Ve oradan çıkınca arkasına bütün Türk milletini toplayan bir süper kahraman olarak çıkacaktır oradan.
Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi uyuşturucu arkadaşlar. Bu sınır güvenliği olmadığı müddetçe koskoca İran'ı geçen yirmi yaşında gençler sadece bir sırt çantasıyla geliyorlar buraya. Kimse o çantanın içinde ne var diye bakmıyor. Ama benim uyuşturucu şu anda ilkokul çocuklarımın yaşına kadar indi. Uyuşturucuya bağlı olarak şiddet, aile içi şiddet, sokakta şiddet, sağlıkta şiddet, okulda şiddet, okul öğretmeni döven bir şiddet olur mu arkadaşlar? Çocuğunu döven, annesini babasını döven, yani kadın cinayetlerini bakınız. Sadece geçen sene üç yüz civarında kadın cinayetimiz var. üç yüz doksan dört, üç yüz doksan dört tane kadın cinayeti var. Bunun sebeplerinden en önemli şeylerinden bir tanesi uyuşturucu, sanal kumar, aileleri bölmeye, ekonomilerini dağıtmaya devam ediyor. İşte biz Zafer Partisi olarak Genel Başkanımın önderliğinde sanal kumara ve uyuşturucuya mücadeleyi başlattık. Yetersiz mücadele yapılıyor buna. Yazık değil mi bu ülkeme benim? Yazık değil mi çocuklarıma? Yazık değil mi ailelerime? Susturamayacaksınız bizi arkadaşlar. Susturamayacaklar bizi. Bakınız, Erzincan İliç dedik, başkanım oradaydı. Kayseri Develi dedik, başkanım oradaydı. Akbelen Ormanları dedik, başkanım oradaydı. Kandıra dedik, başkanım oradaydı. Çevreye olan, çevreye olan hassasiyetimizi her dakika gösterdik. İliç dedik, bakın burası tehlikeli dedik, şehitler verdik. Madenler dedik, şehitler verdik. Dünya kadar bizim madenci kaybımız oldu. Ailelerin hala mahkemeleri devam ediyor. Onlar kayıpları verdiler, toprak altına gittiler ama bu işin sorumluları dışarıda dolaşıyor. yetmiş sekiz tane can otel yangınında gitti. Bir tane sorumlusu çıkmadı bugüne kadar. Yazıklar olsun böyle hukuka, yazıklar olsun böyle adalete, yazıklar olsun böyle dengeye. Arkadaşlar, dört artı dört artı dört diye bir eğitim sistemine geçtik. Bugüne kadar sekiz tane Milli Eğitim Bakanı geldi geçti. Hala doğru dürüst bir sistem oturtturamadık.
Bu dört artı dört artı dördün üçüncü dördü liselerde açık öğretime müsaade ediyor. Ama artık açık ortaokula da müsaade etmeye başladılar. Bu nasıl bir tehlikeyi getiriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çocuklar okullarına gitmiyorlar ama medreselere gidiyorlar. Tarikatların kucağına atılıyorlar. Daha altı yaşında, yedi yaşında, sekiz yaşında çocuklar. Günah değil mi ya? Günah değil mi? Neyi götürmek istiyorsunuz? Türkiye'yi nereye sürüklemek istiyorsunuz? Biz Ulu Önder'in arkasında biz açılmadık mı? Biz Batı'ya meydan okumadık mı? Bugün üç bin tane benim beyin göçü olan evladım Hollanda'da çip şirketinde çalışıyor. Niye Türkiye'de çalışmasın bu çocuklar? Doktorlarımıza giderlerse gitsinler dediler. Hemşirelerimize giderlerse gitsinler dediler. Almanya bu sorununu çözdü. E niye o zaman onlar gidiyor da ben hala polikliniklere gittiğim zaman hiç bilmediğim, tanımadığım isimlerle karşılaşıyorum? Niye istemiyorsunuz? Neyi istiyorsunuz arkadaş? Türkiye'yi kimlerle doldurmak istiyorsunuz? Açık açık konuşun. Biz de bilelim ne olduğunu. Ama kapılar kapılar ardında bunları konuşa konuşa Türkiye'ye yazık ediyorsunuz. Yazık. Hep istikrar istikrar dediler. Bakınız, liyakatsız yönetimlerle Devlet Planlama Teşkilatı kapatıldı. Yani kuvvetler ayrılığı dediğimiz yasama, yürütme, yargı da tek bir ağza döndü. Hiç birbirini denetleyen bir yöntem yok. Bugüne kadar sekiz Turizm Bakanı değişmiş. altı Sağlık Bakanı değişmiş. on Hazine ve Maliye Bakanı değişmiş. yedi İçişleri Bakanı değişmiş. sekiz Milli Eğitim Bakanı değişmiş. Endişeliyiz arkadaşlar, endişeliyiz. Ama bu endişe bizim için değil, partimiz için değil, sizler için değil, Türk milletinin geleceği için, o bebecik çocuklarımız için endişeliyiz. Onun için Zafer Partisi var, onun için de Ümit Özdağ özgürlük diyoruz. Hep beraber bu yolda sonuna kadar devam edeceğiz. Bakınız, biz korkmuyoruz. Ama devletimize karşı elimiz kalkmaz. Ondan göğüs göğüse gelemeyiz. Askerimizle, polisle karşı karşıya gelemeyiz. Biz vatanını, milletini seven, devletini seven insanlarız.
Ama her şeyin de bir yeri var. Her şeyin de bir sabrı var. Ve artık bizim sabrımızı da taşırmayın. Haksız, hukuksuz bir şekilde içeride tutulan genel başkanımı bir an önce özgürlüğüne kavuşturun. Özgürlüğünü kısıtlıyorsunuz. Altında bir iddia bile yok. Bir dava bile yok. Bakınız on dokuzunda, on dokuzunda davası görülecekti. Ne hakimine ne avukatına haber verdiler, ne birisine haber verdiler. Davasını on sekizinde tek başlarına yaptılar. Bu hak değil de, bu hukukun yanlışlığı değil de, bu siyasetin hukuku kendi sopası gibi kullanması değil de nedir aslan sen? Söyleyin bana. Ama biz Zafer Partisi olarak unutmayınız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Türk milletine geri vereceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Evet, müziği verelim.
Çok teşekkür ediyoruz Genel Başkanımız Ali Şehirlioğlu'na. Hocam güle güle, yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun. Onu alkışlarla uğurluyoruz hep beraber.